İstanbul Kadıköy'deki tarihi salı pazarında 24 Ocak saat 08.25 sıralarında meydana gelen olayda Mattia Ahmet Minguzzi pazarda alışveriş yaptığı sırada BB tarafından 5 yerinden bıçaklandı. Diğer şüpheli UB ise Minguzzi'yi tekmeledi. Minguzzi 15 gün tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Şüpheli çocuklar BB ve UB hakkında çocuğa karşı kasten öldürme suçundan 18'er yıldan 24'er yıla kadar hapis sistemiyle dava açıldı. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı, Minguzzi'nin bıçaklanarak öldürüldüğü anların görüntülerine ilişkin bilirkişi raporunda olay yerinde tutuklu sanıklar BB ve UB ile birlikte olduğu tespit edilen iki kişinin yakalanması için Kadıköy Asayiş Büro Amirliği'ne gözaltı kararı gönderildi. Savcılık tarafından emniyete gönderilen talimatta şüphelilerin açık adres ve kimlik tespitinin yapılması ve delillerin toplanarak yakalanmaları için gerekli çalışmaların yapılması istendi.